Çalışmanın kimlik kazanmadaki rolü. Çalışıp kazanmak, kimlik kazanmada ve bu kimliği korumada büyük rol oynar. Dinsiz bir dünya hayatı düşünülemeyeceği gibi dünyasız bir din hayatı da düşünülemez. Bugün dünyamızda büyük bir kültür savaşı vardır. Her millet kendi kültürel değerlerini değişik toplumlara ihraç etmek, kendi benliğini dünya üzerinde kabul ettirmek, kendi düşüncesini hakim kılmak için savaş veriyor. Dünyadaki anlaşmazlıkların, meydan savaşlarının ve verilen yoğun mücadelelerin çoğunda temel neden bu düşünce olsa gerektir. Her millet kendi kimlik ve benliğini koruyabilmek ve sürdürebilmek, kendi üstünlüğünü başkalarına kabul ettirmek için çalışıyor. Çalışmayan ve güçlü olmayan toplumlar ise asıl kimliklerini koruyamıyorlar. Benliklerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyorlar. Bu gibi milletler başkalarının kimliklerine bürünmeye, en azından onlara benzemeye ya da benzer görünmeye kendilerini mecbur hissediyorlar. İslam dünyası çağımızda bütünü ile yabancı kültürlerin etkisi altında kalmaya mahkum olmuştur. Kendi benliğini koruma savaşı vererek buna karşı direnen pek az sayıda İslam ülkesini bundan istisna etmek gerekir. İslam dininin gereklerini olması gerektiği gibi yaşayamamanın temelinde bu kimlikten uzaklaşma olgusu yatmaktadır. Esas kimliği kazanmak ya da onu korumak ancak dini hayatı dünya hayatı ile beraber yürütmekle mümkündür. Özellikle son asırlarda çok ihmal edilmiş olan bu alandaki boşluğun en kısa zamanda doldurulması ve bundan sonra dengeli bir hayatın kurulması, sürdürülmesi dolayısıyla klasik anlayışların ve eskimiş zihniyetlerin değişmesi lazımdır. Başkalaşmadan kurtulmanın çaresi metot üretmek yahut başkalarının metotlarını öğrenerek çalışmak, ekonomik güç kazanmaktır. İslam'ın ana meselelerine isabetli teşhisler koyan, İslam alimlerinin geri kalış sebeplerinin sebeplerini en güzel şekilde değerlendiren Kur'an şairi Mehmet Akif Ersoy bu davayı ne güzel dile getirmiştir. O imandan velev pek az nasip olsaydı millete, şu üç yüz elli milyon halkı görmezdin eziyette. Yer çalışsın, gök çalışsın, sen sıkılmazsan otur. Bunların hakkında bilmem bir bahanen var mı dur. Ey bütün dünya ve insanlar ayaktayken yatan, leş misin davranmıyorsun, bari Allah'tan utan. Allah'a dayandım diye sen çıkma yataktan, tevekkül bu mu? Hey gidi anlayışı kıt insan. Dünya koşuyor, söz mü beraber koşacaktın? Yazık ki azimle çalışmayı sen arkada bıraktın. Madem ki uyandın o uzun uykularından, bir parçacık olsun hadi hiç yoksa kımıldan. Es ensendekiler leş diye çiğner seni sonra, dirilmen de kalır büyük kıyametteki sura. Çiğner ya tabi ne düşünsün de bıraksın, bir parça kımıldan diyorum mahvolacaksın.
Dünya koşuyorken yolun üstünde yatılmaz, davranmayacak kimse bu meydana atılmaz. Geleceği bul, sen de koşanlarla beraber ol, geçmişi fakat yıkmaya kalkışma bu yolda.